Selam YouTube ablada salak salak dolaşıyordum, bir de göreyim ne gördüğümü sözleyeceğim ama ondan önce kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. O Ses Türkiye'ye Koreli bir yarışmacı katılmış. Hem de Güney Koreli S J J S J S J S J J S J S J J S J S J S. Şimdi o videonun bir kısmını size göstereceğim.
Yani.
Türkçe var mı? Türkçe var mı?
Türkçe çok az biliyor.
Olsun, o bize yeter. O bize yeter. O bize yeter.
Hoş geldin.
Thank you very much.
Nereden geldin? Nereden geldin?
Güney Kore'den geldim. Güney Kore'den geldim.
Allah'ım çok tatlı değil mi Koreliler? Türkçe konuşan çok tatlı oluyorlar ama 2 dakika aşık olan benden çok KK tatlı ama uvu neyse, eğer aşık olmadıysanız yuh derim aha da böyle y u h y u h y u h y u h neyse b b. Sel.